Başına ne gelmiştir? Sen dayının evlenmek istediğini duydun mu hiç sağda solda konuştuğunu?
Yok, ben sağda solda hiç duymadım.
Annenden duydun mu?
Yok, hiç yalan söylemiyorum. Hiç kimseden duymadım.
Hı.
Ben doğruyu konuşayım. Ben şüphelendiğim şu anda 5 kişi var.
Hı.
Sağlam hem şüphelenir. Bunlar her türlü iş yapar.
Niye onlardan şüpheleniyorsun Mehmet?
Hocam bunlardan şüphelenmek, herkes şüphelenir. Bunların yaptığı işi.
Ya da şöyle sorayım, şöyle sorayım.
Hayır hayır öyle değil. Buyur.
Neden şüpheleniyorsun değil de mesela onlar ne getirmiş olabilir dayının başına? Ya da hangi sebepten dolayı getirmiş olabilir?
Şimdi hocam götürüp belki bir yere kapatmışlardır. Belki
Neden
Niye işkence yapıyorlar durup
o
yapsınlar ya?
dururken?
işte onlardan her şey beklenir. Gülçin kalkıp kuzenim Soner'e diyor ki 100 bin lira vereyim. Tamam dayımı getirsin, ben ona 200 milyar vereceğim.
Bir şey söyleyeceğim. O aile, Erik ailesi neden bunu yapsın Yılmaz? Şimdi sen sevgiyle, sevgi senin sevgilin, arkadaşın, sevgilin, samimi arkadaşın, artık ismini nasıl koyarsak. Baban da sevginin annesi Necibe ile görüşüyor. Necibe ile samimi. Günde 8 defa görüştüğünü öğrendim Necibe Hanım'la. Her gün aşağı yukarı 8 defa görüşüyormuş. Mesela bu bilgiyi, yeni bilgi. Onu hemen taşıyalım lütfen KJ'ye. Dolayısıyla yani 8 defa görüşüyor. Senin de sevgiyle diyaloğun var. Bir aranızda bir yakınlaşma var. Necmiye Hanım'la 8 defa görüşecek kadar baban samimi. Hatta şakayla karışık ben Necmiye ile evlenmek istiyorum diye de söylemiş mesela. Onlar Erik ailesi senin babanı niye böyle başına böyle bir şey getirsin ki? Ne amaçları olabilir?
Abla ne amaçlar olabilir?
Çünkü Mehmet ondan şüpheleniyor. Sen şüpheleniyor musun onlardan?
Ya tam da nasıl şüpheleniyorum? En son zaten kendileriyle görüşmüş. En son kendilerinin evine girmiş. Bir de söyledikleri açıklamalar akıl mantık işi değil abla.
Hı hı.
Bir de işin içinde para var. Kendisi o gün zaten aramış, amcasını aramış.
Ne demiş?
30 bin lira başlık parası diye ben evleneceğim demiş.
Ha, onu söylüyorsun, evet.
En son da bunlarla görüşmüş şimdi abla.
Ama sen o aileyi sen de tanıyorsun. O aile senin de bildiğin bir aile.
Evet.
Soner'in de bildiği bir aile.
Evet. Evet abla.
Gülçin'le de arkadaşsınız, sevgiyle arkadaşsınız. Annesi Necibe'yle arkadaşsınız. Yüksel'le de bir şekilde anne babanın samimiyeti var. O aile babanın başına neden bir şey getirsin? Amaçları ne olabilir? Para mı?
Ya işin içinde para var abla.
Ya da Necmiye ile evlenmek istediği için mi başına bir şey geldi acaba senin baban?
Her an her şey olabilir ya abla.
Ha?
Olabilir.
Şimdi Didem Hanım, bu olayı baştan itibaren dinliyoruz. Bizim sizden aldığımız bilgilerden başka bir bilgimiz yok bu konuyla alakalı. Ve bizim hepimizin ortak kanaati sanki babanız bir şekilde sizlerin öfkesinden ya da kızgınlığından korkup gidip kendine yeni bir hayat kurdu ve yanında da işte o beraber olmak istediği ve sizin onaylamadığınız kadınla bir gitmiş gibi gözüküyor. Ama siz hiçbiriniz böyle bir ihtimali düşünmüyorsunuz. O zaman bizim gözden kaçırdığımız ya da sizin bilip bize söylemediğiniz bir şey olsa gerek. Sizin bunun daha suçla alakalı, babanızın öldürüldüğüyle alakalı ya da dayınızın bir kanaatiniz var. Bizde ise öyle bir kanaat oluşmuyor bir türlü.
Bunun kaynağı ne? Yani biz burada neyi gözden kaçırıyoruz?
Ablam bile yani evlenmiş olsa evdeki eşyaları evde, her şey evde yani. Hani herhangi bir şey götürmemiş kendiyle. Mesela kendiyle bir şey götürebilirdi.
Bankada şunu da açıklayayım, o bilgiyi de açıklayayım.
Yani banka hesabında hiçbir hareketlilik yok.
Bankadaki, evet, banka hesabında siz de ulaştınız, biz de bir şekilde o bilgileri aldık.
Tabii.
Bankadaki hesabında yaklaşık 60 bin liralık parası oldu ve orada da hiçbir hareketlilik yaşanmadığı
Bunlar önemli.
Evet.
bilgisine biz de sahibiz. Evet. Yani
Bir de
O zaman akla kötü şeyler geliyor
dolayısıyla
O zaman evet yani.
yani.
başına bir şey getirilme olasılığı
Evet.
bu Yüksel diyordu ya, ben de iki hat kullanıyorumdur.
çok yüksek gibi duruyor. Evet.
Yakup'la konuşmuş. Biz bu arama kayıtlarını çıkardığımız zaman biz Yüksel'i aradık ve telefonu Yüksel kaldırdı.
Hı.
Nasıl Musa Çiftçi dedik, Yüksel telefonu direkt kapattı zaten.
Evet.
Konuşmadı.
Konuştuğumuz meseleleri KJ'ye taşıyabilir misiniz arkadaşlar? Birincisi bankadaki para çekilmedi ve olduğu yerde duruyor. Yüksel'le günde 8 defa konuşuluyor. 8 defa günde konuşuluyor. Şimdi sen onu hep söyledin Soner. Bazı işte kayıtlara biz ulaştık. O kayıtlarda en son Yüksel'in bir hat üzerinde konuştuğu, yani Yüksel, daha doğrusu pardon, baban en son iki kişiyle görüşüyor. Bir Van'daki erkek kardeşi, yani o gün babanız Musa Çiftçi, Van'daki erkek kardeşi ve onun çocuklarıyla bir telefon görüşmesi gerçekleştiriyor kayıtlara göre.
Tabii Tevfik Çiftçi.
Sonra da yine aynı gün yine Adana'da sadece Yüksel Erik'le Yüksel'in Erik'in kullandığı telefon numarası üzerinden bir görüşme gerçekleştiriliyor. Şimdi Yüksel diyor ya, o hatlar Yakup'un üzerine, Yakup da bu görüşmeyi gerçekleştirdi. Gülçin, yayını takip ettiğiniz için biliyorum. Sevgi, sen de takip ediyorsun biliyorum. Necmiye Hanım